Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün 11 Kasım 2023 Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne 7838.33 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 7765.38, en yüksek 7855.24 seviyesinden işlem görürken günü 70.12 puan düşüşle 7771.34 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 7739 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.41 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 7829, 7887, 7919 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.75 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 7798, 14 günlük hareketli ortalama 7788, 50 günlük hareketli ortalama ise 7876 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.34 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %14.34 düşüşle 14.4 milyar TL düşerek 73.76 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 81.74 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %10 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 30 hissenin fiyatı artarken 68 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dileriz.